Ben hiçbir şey bulamadım.
Oo.
Aha.
Bu atışı görmen lazım dayı.
Abi acilen.
Bu atışı görmen lazım.
Düşman görüldü.
Biri bana sıkıyor.
Abi adam daha var Poyraz. Poyraz gel Poyraz.
O da düştü dayı. Bu daha da uzak bir atış. İçeri girdi. Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun? Şurada iki kişi bayılttı. Çaldım. Seni de çaldım. Bir tane yedin. Burada kanki.
Arkanda bir de.
Öl artık ya. Tabanca çekecek. Hain. Tabanca çekecek. Aa, seni gördüm. Bir tane yedin canım. Nereye saklandın? Şuradan mı geliyorsun? Böyle sıkacaksın, öyle değil. Bir kişi daha var. Arkadaşın nerede? Şurada. Şurada bir düştü. Başka var mı? Gelin. Gelin abi gelin, hazırım, şuradasın. Dördüncünüz nerede? Dördüncünüzü gösterin. Aa, seni gördüm. Geliyorum canım. Bunlar burada beklesinler. Şu bir. Bir tane yedim bebeğim. Hazırsan geliyorum. Kaçma ama kaçma yok. Kaçma olmaz. Can mı basıyorsun? Bir tane yedin. Bir tane daha yedin. Oy kurban olurum. Nasıl da şehit oldu. Hele hele. Herkes.
T doksan iki sıkıyor, beni al.
Enemies ahead!
Neredesin sen?
Şu pembeyi
Bana geldi bana.
Aşağıda mı kaldın?
vurmayın. Pembeyi vurmayın. Bana bırakın.
İçeri beni buradan vururlarsa ne olur? Dedim sana.
Ya bak ya. Bak bak gel
Geldim geldim.
Düşman
bunu al gel.
Erci burada.
görüldü.
Geldim.
Enemies ahead!
Arkamda da adam var. Arkama kimse bakacak kimse yok mu?
Aa geliyor arkamda. Burada.
Düşman görüldü.
Arkam tamam.
Aba.
Bu da tamam.
Aa burada öldü. Bizi arıyor.
Hiç kıpırdama. Hayır kıpırda kıpırdama lan. Kit basardık.
Halit beni alma, ben öldüm.
Elimde akrep var. Selam. Öldün İboş. Sen de öldün patron.
Bir tane yedi. Bir tane daha yedi.
Dışarıdan da bir atıyor.
Ama Erci.
Bitir onu, bitir. Gel gel. Bir tane yedi. Tabancayla bitirebilirsin. Bir tane daha yedi.
Bomba geldi.
Sis attı, o bombası yok.
Biri daha geldi. Biri daha geldi.
Gelsin, gel gel gel. Gelin gelin gelin.
Tabanca çekti. Şunu vur.
Polat Alemdar'ı vurdum. Polat Alemdar'ı vurdum. Dizi bitti, dizi bitti.
Dur onu tabancayla ben öldüreyim ya. Nerede o?
Kulübenin orada. Öldürdün mü?
Beni öldürdü.
O zaman o bende.
Geliyor Ercü.
Gelsin.
Rushladı.
Gel kız. Gel kız. Ama bende bir daha da bana kask yelek yok.
Önümüzde önümüzde.
Boost da yok.
Ve buradalar.
Düştü biri.
Bilemezdim ama.
Bitirdim onu.
انزل بوشينكي يا اسطى، انزل بوشينكي.
تعال بوشينكي، تعال بوشينكي، بوشينكي، تعال تعال
اسلام اسلام احمد جيمنج.
Araplar Poçinki'ye çağırıyor bizi.
تعال بوشينكي. Benim vektörle mini var.
I got supplies.
Poçinki'ye çağırırsınız değil mi? Ne oldu? Poçinki'ye çağıran var mı başka?
Location.
Gördüm. Ne oldu? Poçinki'ye çağıranlar ne oldu? Ya. Nerede o?
Oha!
Nerede o?
Üstümde.
Aşağılık seni.
Sakin ol. Ercü çıkmasaydım bombalardık.
Bu kit var. Var.
Daha ses var etrafımda. Arkadan geldim.
Diyorlar. Bitti mi?
yedi altmış iki verin.
Marked a location.
O da tamam.
Team match, let's go.
Önce bir taş atayım şöyle. Taş geliyor, başınıza dikkat edin. Buradan gelen yokmuş zaten.
First point for the red team.
Aa, beleş yelek alırım. Ve gelirim. Geliyorum. Orada yatma.
Clear!
Uykun geldiyse git başka yerde yat. Seni kovalayayım mı?
Expired!
Bak çaldırdık ya.
Reloading!
Yarım saattir sıkıyorum. Selam canım, ne yapıyorsun?
Cover me!
Onunla mı çaldırdık? Lan oğlum Ecel.
Reloading.
Ne kadar çaldırdım ya. Kalk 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 oradan kalk.
Enemy down.
Sen.
No mercy. Cover me.
Selam. Buradayım.
Killing spree for the blue team!
Down.
Mermi.
No mercy.
Mermi yok. Saldırmayın. Mermi yok. Mermi mermi.
Reloading.
Enemies ahead.
Mermi yok. Terbiyesiz ya. Silahsız adama silah çekiyorlar. Hop taş geliyor. Selam.
Kill.
Şuradan bana mı bakıyorsun? Al.
Enemy down.
Bir daha da bakma.
Cover me.
Muay Thai'de.
Aa selam.
Kill.
Sen oradan kulağını gördüm senin. O kulağı gördüm.
The blue team is in the lead.
Merhaba.
Killing spree for the blue team!
Merhabalar.
The blue team is unstoppable!
Beleşkiller. Merhabalar.
Expired. Dead.
The blue team is unstoppable!
Aa bir sürü mermi alırım. Hop hop hop. Gelme gelme.
Dead.
Ay çok acıdı ya. Elimde taş var, geliyor. Aha.
Enemy down.
Kaçma nereye?
Reloading.
Beni görüyor hemen yolunu değiştiriyor ya. Olur mu öyle? Aa. Yere yattı öldü sandım.
Great. You're about to win.
Bak onu da çaldırdım.
The blue team is heading to a perfect win!
Onu da ben çalacağım. <laughs> Aa selam.
Dead. Blue team victory.
Yapma be. Çok çabuk bitti. Kill çıkmadı.